Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin yirmi üç Yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu Teklifi üzerindeki görüşmeler, İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı bütçeleriyle devam ediyor. Yürütme adına son sözü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu aldı. H D P'yi ve C H P'yi hedef alan Soylu, "Biz hepsinin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyor, Avrupa'da da biliyor. Gazi Meclis'te terör örgütünün avukatlığını yapan H D P'de biliyor. Biz sizin ağababalarınıza boyun eğmedik, size hiç boyun eğmeyiz. Bu millet ilk kez C H P'yi P K K'nın yanında görmüştür. on beş Temmuz'a gelene kadar hiçbir dönemde muhalefet lideri darbe konseyine isim babalığı yapmamıştır. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz ifadelerini kullandı. Görüşmelerdeki tansiyon Soylu'nun konuşmaları sırasında bir kez daha yükseldi. Muhalefet milletvekillerinin Soylu'ya fotoğraf fırlatmasının ardından A K P'li ve C H P'li vekiller karşı karşıya gelirken, Meclis Grup Başkan Vekili birleşime ara verdi. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, Soylu'nun ardından sataşmadan söz aldı. Altay, beyefendinin Bursa'da yaptığı bir konuşma var. Diyor ki, milletimize hiç ihanet etmedik. Biz kendimiz yapmıyoruz diyor. Bize yaptıran Allah'tır diyor. A K P'nin kurucusu bu konuşmayı şöyle yorumluyor. Soylu, yanlış bir söz söyledi. Bize yaptıran Allah'tır gibi. İnancımıza aykırı bir sözdür. Bilerek sarf ettiğini düşünmem. Milletimize böyle bir söz söylediği için özür dilemesi lazım. Kim diyor bunu? Bülent Arınç diyor. Bu işte, karşınızdaki beyefendi bu. Kafa bu. Hamburger olsun da üç dolar olsun. Sen on beş Temmuz'un finansörü dediğin emirlikle hangi namuslu nikahla bu pastayı kestin ifadelerini kullandı. Sataşmadan söz alan Tip İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil ise, Süleyman ben cinsiyetsiz değilim. Beni evet L G B'lerin hakları beni ilgilendirir. İki yetişkinin sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Beni altı yaşındaki bir çocuğunu otuz yaşındaki müridine veren şerefsiz ilgilendirir. Beni iki bin yirmi yılında koruma aldım diyen ama tarikatın kapısına kilit vuramayan bu kadın ilgilendirir beni. Fotoroman Süleyman işte. Yanında Hiranur Vakfı yetkilileri sözlerini sarf etti.